Merhaba arkadaşlar, ROBOVASYON kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz temel elektrik. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte temel elektriği işleyeceğiz. Temel elektrikte hangi kısımları göreceğiz? Çünkü robotik kodlamaya girdiğimizde temel elektriği bilmiş olmamız gerekiyor. Çünkü elektrikle oluşan bir devre kuracağız. Bu devrede yazılımlarımızı yazıp ve devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için temel elektriği işlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu anda devre şemamızı görmektesiniz. Bizim devre şemamızda normalde sigortayla anahtarı iptal ettiğimizi sayalım. Normal bir devrede, yani en basit bir devre kurduğumuzu farz edin. Bir batarya, yani bir güç kaynağı, bir de güç kaynağında kullanacağımız, yani bizim işimizi yapacağımız ana elektrik biçimi gerekiyor bizim için. Yani bunu elektrik biçimi dediğim, elektriği işleyebileceğimiz, elektriği kullanabileceğimiz, hayatımızı kolaylaştırabileceğimiz şeyler. Örnek vereyim bir elektrik motoru. Örnek vereyim bir ampul. Bu devre elemanlarında hayatımızı kolaylaştıran ve devrenin tamamlanmasını sağlayan elemanlar. Şimdi ilk önce bataryaya gelelim. Bataryada bir artı bir de eksi kutbumuz vardır. Artı ve eksi kutbumuz vardır. Bu elektrik derslerinde, yani bu okulda gördüğünüz elektrik derslerinde olsun ya da başka derslerde olsun, hep artıdan eksiye doğru gidildiğini bu gösterir. Ama bu tamamen yanlış bir biçimdir. Normalde elektrik kavramlarında elektrik eksiden artıya doğru gider. Eksiden artıya doğru gider arkadaşlar. Evet, eksiden artıya doğru elektrik gider. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Temel elektriğin kavramlarından birisi sigortadır. İkincisi anahtardır. Anahtar bizim ileride size bir sonraki dersimizde göstereceğim Arduino nedir diye. Arduino dersimizde üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Bizim aslında yazılımda ya da bu robotik kodlama yazılımında kullandığımız Arduino kartı bizim burada anahtar yerine geçmektedir. Sigorta. Sigorta nedir? Bizim alıcımızı, yani ampulümüzü koruyan, motorumuzu koruyan bir elemandır. Sigorta fazla bir akım olduğunda kendisini imha ederek, yani içerisinde ince bir tel bulunur sigortaların. Fazla bir akım geçtiği zaman her sigortanın belli bir kapasitesi vardır. O kapasitenin üzerine girdiği zaman kendini imha eder sigorta, atar ya da kendini yakar. Bu şekilde alıcıyı, yani ampulümüzün patlamasını, motorumuzun yanmasını korur arkadaşlar. Evet, bunu şimdi bir text açarak daha rahat şekilde görebiliriz arkadaşlar. Temel elektrik nedir diyoruz. Şimdi temel elektrik ilk önce bataryadan oluşur.
Evet arkadaşlar, bataryamızı yazdık. Elektrik bataryamızda bir artı ve bir eksi kutbu vardır arkadaşlar. Bataryamız bir artı ve bir eksi kutuptan oluşur. Ondan sonra bir tane alıcımız vardır. Yani ampul, yani motor. Örnek vermek gerekirse. Şimdi eksiden alıcının eksi kutbuna, yani alıcının eksi kısmına, artıdan alıcının artı kısmına bağladığımızda basit bir devre oluşturur. Bu devrelere ekstra elemanlar, yani anahtarlar, dirençler, sigortalar, bunlar eklenebilir arkadaşlar. Bu bilgiler aklınızda bulunsun. Her zaman önemlidir. Gerekli yerlerde zaten videolarımız içerisinde size dikkat etmeniz gereken elektrikli kısımları size bunu göstereceğim arkadaşlar. Devre şemamıza yeniden geldik. Bunu canlı şekilde göstermek için şimdi canlı videomuza geçiyoruz. Orada size detaylı şekilde temel elektriği iliklerine kadar anlatacağım arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra temel elektriğin mantığını kavramayan arkadaş kalmayacak. Arkadaşlar, temel elektroniği teorik olarak öğrenmiştik. Şimdi pratik olarak öğrenme vakti geldi. İlk önce statik eldivenlerimizi ellerimize giyiyoruz arkadaşlar. Statik elektrik nedir adlı videomuzu yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Statik elektrik çok önemli bir kavramdır. Lütfen izlemenizi tavsiye ediyorum videomuzu. İlk önce bataryadan söz etmiştik. Bataryamız dokuz voltluk bir pil diyelim biz buna. Artı ve eksi uçları mevcut. Evet arkadaşlar, alıcı demiştik. Alıcı olarak basit bir beş voltluk motor kullandım ben. Bu şekilde size göstermek amacıyla. Bir tane devremiz için ampul ve duy. Çok basit. Bunu herkes bilir. Basit olarak göstermek amacıyla. Bir tane breadboard getirdim arkadaşlar. Push butonumuz var. Bu butonu size anahtar olarak göstereceğim. Bir tane L E D ampulümüz var. Direncimiz ve kablolarımız mevcut. Evet arkadaşlar, temel elektroniğe ilk olarak en basit devreden başlıyoruz arkadaşlar. En basit devre olarak ampulden başlayalım arkadaşlar. En basit devreyi artı ve eksi kutbuna bağladığımızda ampulümüz yanıyor arkadaşlar. Ve devremiz tamamlandı. Bunu motorda deneyelim. Dikkatli bir şekilde. Motorumuz çalışıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bu devreyi farklı şekillerde gösterelim arkadaşlar. Ben buna bir anahtar olarak, push buton olarak kullandım. Siz istiyorsanız normal anahtarlar da kullanabilirsiniz. Push butonumuzu deneyelim arkadaşlar. Bunun için diğer bacağına bağlıyorum.
Bunu eksi kısmına, bunu artı kısmına bağlıyorum. Bastığımda yanıyor, çektiğimde sönüyor. Bastığımda devre tamamlanıyor. Bu şekilde devremizi oluşturmuş olduk. Bunu motorumuza deneyelim. Aynı şekilde dikkatli bir şekilde diğer bacağına bağlıyorum. Bunu da pilimizin diğer ucuna tutturuyorum. Bastığımda motorumuz dönüyor. Çektiğimde motorumuz duruyor. Bastığımda motorumuz dönüyor. Çektiğimde motorumuz duruyor arkadaşlar. Devremiz tamamlandı. Bu devreyi anlatacağım arkadaşlar. İlk önce göstermek amacıyla şu şekilde devremizi elektriğimize verdiğimiz zaman yanıyor. Çektiğimiz zaman sönüyor. Verdiğimiz zaman yanıyor. Çektiğimiz zaman sönüyor arkadaşlar. Şimdi direncin ana mantığına gelecek olursak. Direnç dokuz voltluk bir pili ampulümüzün gerekli, yani maksimum kaldırabileceği elektrik voltajına göre yani düşürmek amacıyla kullanılıyor arkadaşlar. Bunlar kabloların da bir direnci vardır, belli bir direnci. Bakır kullanılır. Bakır direnci en düşük olduğundan dolayı kablolarda bakır tel kullanılır arkadaşlar. Ne kadar direnciniz yüksekse akım geçmesi o kadar zordur arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünün. Normalde ben bunu direkt verecek olursam elektriği bu ampul patlayacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı direnç kullanmamız gerekiyor. Devreye gelecek olursak devremizi tekrardan kuralım arkadaşlar. Şu şekilde devremizi kurduğumuzda bastığımızda yanıyor, çektiğimizde sönüyor. Evet arkadaşlar, buradaki en önemli husus bizim en büyük amacımız ne? Ampulü yakmak değil mi arkadaşlar? Bunun için ne gerekiyordu? Bir güç bağlantısı, bir de şimdi biz Arduino mantığında yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Arduino anahtar kısmına, yani push buton kısmına geliyor. Yani biz bu ampulü istediğimiz zaman yanmasını ya da belli bir saniyede, belli bir döngüde yanmasını istiyorsak Arduino kartı kullanabiliriz ya da herhangi bir mikro işletim kartı kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Arduino'nun mantığı bu push buton ya da anahtardaki mantıkla aynı. Sadece biz buna bunun içerisine yazılım atarak arkadaşlar anahtar yapmış oluyoruz. Mantığı da sıfır bir olarak anlatmıştım. Yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Temel elektriğimizin sonuna gelmiş bulunmak. Arduino'nun robotik yazılım kodlamanın videolarına yukarıdaki kartlardan erişebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.